Sayın seyirciler, Ankara Alışveriş Festivali görkemli bir açılışla başladı. Başkentin dört bir köşesindeki alışveriş merkezlerinde konserler, danslar görmek, kampanyalara rastlamak mümkün.
İşte bu gong sesiyle başladı Ankara Alışveriş Festivali. Ve bu görüntülerle. Açılış Murat Boz konseriyle başladı. Festivalde emeği geçenler devasa bir pasta keserek yorgunluk attı. Festivalin ikinci gününde ise Ankaralılar alışverişe koştu.
Zaten dört gözle bekliyordum.
Çifter çifter alıyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Yok, çifter çifter değil, şu anda karar veremiyorum.
Ankara'nın dört bir yanındaki alışveriş merkezlerinde çok sayıda etkinlik düzenlendi.
Biraz şaşırdık, evet.
Beğendiniz ama.
Çok beğendik tabii.
Amacımız Ankara'yı şaşırtmak, o yüzden her yerde çıkabiliriz yani.
Etkinlikler 1 Temmuz'a kadar hız kesmeden devam edecek.